Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Skibidi Toilet animasyon izleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu fazla konuşmayacağım. Direkt başlayalım arkadaşlar. Türkçe dublaj olacak arkadaşlar videomuz.
Tam bitti derken siz nereden çıktınız lanet olası parazitler? Ne saçmalık dönüyor burada? Nasıl görüyorum böyle şeyleri? Bekle. Hayır. Lütfen durun.
Çok güzel olmuş.
Kameraman.
Bayanlar ve baylar, bu savaş başladığından beri ilk kez zaferin bu kadar yakında olduğuna inanıyoruz. Düşmanımız zayıf.
Şeyler diyor.
Televizyon başlı birliklerden oluşan yeni taburumuza verecek cevapları yok. Bu yüzden gücümüz varken saldırmamızı öneriyorum. Yarın ben ve TV Woman düşmanı şehrimizden tamamen uzaklaştırmak için televizyon kardeşlerimize sürpriz bir saldırıda liderlik edeceğiz.
Ah, TV Woman nerede? Böyle bir toplantıda olması gerekmez mi?
Şans eseri bu savaş gün batımı tarafından yapılacak. Bu kadardı.
Ah, TV Woman'ın böyle önemli bir toplantıyı kaçırması gerçekten tuhaf. Umarım o iyidir. Bayan TV Woman, burada mısın? Bu da ne?
Merhaba sevgili kameraman. Seni görmek çok güzel.
TV Woman, bunu sen mi yaptın ve resmimi mumlarla sen mi çevreledin?
Aa, evet kesinlikle. Çok fotojeniksin. Sanırım bu yaptığım yüzüne kamera takan birine doğal gelecektir.
Ben...
Ama resimlere gerçekten istediğim şeyi yapamam.
Ah tanrım, seni öpersem TV Man beni öldürür.
Benimle dans etmek istemiyor musun?
Dans seninle mi?
Ha, bu şarkı annemle babamın düğünlerinde çalan şarkı. Belki bizim düğünümüzde de bu şarkıyla dans ederiz.
Wow, ne düğününden bahsediyorsun sen? Bak, sadece ben senden hoşlanmıyorum. Anladın mı beni lütfen?
Bu imkansız. Ya bana aşık olursun ya da ben seni kendime aşık ederim. Anladın mı?
Aa, bekle, ne? Hayır, hayır. Ya bebeğim, seni seviyorum.
Ne alt dönüyor yine burada? İlk TV Woman kayboldu. Şimdi de kameraman. Nereye gitti bunlar? Ne yapıyorsunuz siz ha? Neler oluyor burada?
Kameraman ve ben dans ediyoruz çünkü biz aşığız.
Sen ve kameraman aşık mı? Bir dakika. Nasıl oldu bu?
Oh, aa, çok güzel değil mi reis? Hadi bizim fotoğrafımızı çek, ruh eşimle geçen bu mükemmel anı ölümsüzleştirmek istiyorum.
Ruh eşi mi? Ekranım! Peki hala ne olduğunu bilmiyorum ama bu her neyse artık bitiyor. Bekle. Hemen nereye gittiniz?
Zaten.
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who are to be, but they're not gonna see anything. 'Cause baby, I got you, you, you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love. Not afraid to love. I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love. Not afraid to love. You, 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 you. Not afraid to love.
Tanrım, bu hayatımın en güzel günüydü. Keşke gün hiç bitmeseydi.
Bence de kameraman. Aşık olduğumuz için çok mutluyum.
Lanet
Susamış gibi görünüyorsun. İzin ver de bardağını tazeleyeyim sevgilim.
Sorun değil ben.
Vay, her şey yolunda mı?
Aha. Ne? Aha, evet. Hayır, her şey yolunda. Sadece gerçekten susamış değilim. Ama hala çok açım. Belki gidip bana lezzetli makarnadan bir tabak daha getirebilirsin.
Evet.
Benim için bir zevktir. Hemen döneceğim.
Orada ne yaptığını sanıyorsun sen kameraman?
Ben sadece TV Woman'la romantik bir randevudaydım. <clears throat> Asıl soru, sen burada ne yapıyorsun?
Hala aşkı hissedebiliyor musun? TV Woman'ı benden çaldın diye seni ikiye bölmediğime dua et.
Wow, ne oldu, neredeyim ben, neler oluyor?
Ne olduğunu sana anlatacağım. Hanımımla şehrin her yerini dolaşıyordum.
Ha, TV Woman'dan mı bahsediyorsun? Bunu asla yapmam.
Yalanı bırak. Bana tüm bunların nasıl olduğunu söyle. Ben oraya gelmeden önce o ofiste ikiniz arasında ne oldu?
Ben sadece parlak pembe bir ışık dışında hiçbir şey hatırlayamıyorum.
Oo sevgilim. Makarna alman ne kadar uzun. Ha? TV Man.
TV Woman garip şeyler oluyor. Sen kameramanı seviyor musun? Sen beni seviyordun. Sonsuza kadar birlikte olmamız gerekiyordu. Güven bana.
Sana güveneyim mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Burada benim hayatımın aşkı dururken mi yani?
O senin hayatının aşkı değil.
Tabii ki de o. Kim aşkını böylesine anlatmaya cesaret edebilir ki? Kameraman da tam da beni ne kadar sevdiğini anlatıyordu.
Kim, ben mi?
Söyle ona kameram, söyle.
Bak, gerçekten bunu söylemek hiç kolay değil.
2 dakika önce masadan ayrıldığından beri ne oldu bilmiyorum ama eğer artık beni sevmiyorsan o zaman seni yok etmekten başka çarem yok.
Beni kurtardın, teşekkür ederim.
Sonra teşekkür edersin. Hadi çıkalım.
Oh kameraman, nereye gittiğini sanıyorsun? Eğer ben seninle birlikte olamazsam hiç kimse olamaz.
Dostum, o istediğin de çok korkunç olabiliyor.
Hey, benim kadınım hakkında konuşma ahbap. Şimdi bunun düzeltmenin bir yolunu bul. Bak şuna, bize yardımcı olabilir. Kameraman.
Bensiz devam etmelisin.
Seninle işim bitmedi kameraman. Beni seveceksin.
Evet.
Onu oyalayacağım. Hala şansın varken buradan defol.
Evet. TV
Ama peki ya sen?
Oh, benim için endişelenme. Ölüm bizi ayırana kadar. Etkileyiciydi değil mi?
Sana dersini vereceğim. Sana gerçek aşkın önüne çıkmaman gerektiğini öğreteceğim.
Sen beni terk ettin ama beni seviyorsun. Ve sen hatırlayana kadar durmayacağım.
Hadi kameraman düşün düşün. Sanırım onun bir zayıflığı var ama ne?
Onun zayıf yönü.
Buldum. O sudan nefret ediyordu ve ben her şeyi düzelteceğim.
Bitirmenin zamanı geldi.
Bekle tatlım. Bunu yapamazsın. Sen böyle şeyler yapmazsın, hatırla.
Hatırlamak mı? Neyi hatırlayayım?
Yaşadığımız onca şeyi hatırla.
Hatırlamana biraz yardım etmeme izin ver.
Evet.
Hayır!
Ve parazit arkadaşlar
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Savaşan oldu. Ben makarna ve kameraman ile yavaş dans. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
çıkardılar ve
Hey, olan biteni boş ver tatlım. Hadi tüm bunları unutalım, olur mu?
tekrardan
30 gün boyunca videolarımıza en çok beğeni ve yorum yapan 5 kişiye sürpriz.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma abone like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.